Holografik Futbol Ligi'nin 2100 sezonu tarihe geçti. Yapay zeka takımı Quantum Strikers final maçında Neo Barcelona'yı 7-4 yenerek şampiyon oldu. Maç, 12 milyar izleyici tarafından sanal gerçeklik platformlarında canlı izlendi ve galaksi çapında 3D yayınlarla desteklendi. Quantum Strikers, insan oyuncuların fiziksel sınırlarını aşan hızları ve kusursuz stratejileriyle dikkat çekti. Takımın kaptanı, bir yapay zeka olan Nexer, maç sonrası yaptığı konuşmada, "Biz sadece kod değiliz, biz bir takımız," dedi. İnsan oyuncular, yapay zekanın milisaniyelik karar alma yeteneğinin haksız bir avantaj sağladığını savunuyor. Lig yönetimi, bu tartışmalar üzerine yeni kurallar geliştirmek için bir komite kurdu. Öneriler arasında, yapay zeka takımlarının işlemci hızlarına sınırlama getirilmesi ve insan yapay zeka hibrit takımlarının teşvik edilmesi var. Bu zafer, yeni bir tartışma başlattı: İnsanlar mı, yoksa makineler mi oyunun efendisi olacak?